Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kod paylaşımı olacak. Bildiğiniz üzere bugün Cuma. Biz Cuma günleri Subway Surf için kod paylaşımında bulunuyoruz. Ama kod paylaşımı yapmadan önce yeni bir sezona girdik arkadaşlar. Kısaca bir ondan bahsedeceğim ve ardından kodları paylaşacağım. Evet. Şimdi kısaca bir sezondan bahsedelim arkadaşlar. Evet, bu sezon biliyorsunuz Paskalya'ydı geçen sezon. Onu bitirdik. Şu an bu gördüğünüz sezona girdik. Uzay temalı bir sezon arkadaşlar bu sezonda. Burada paketler var. Mesela bir tanesi Space Girl paketi. Bu 60 anahtara bir paket. Burada bir karakter ve kıyafeti veriliyor. Bir de hoverboard veriliyor arkadaşlar. Gayet iyi bir paket, alınabilir. Diğer paketimize gelince o da kozmik paket. Bu gerçek parayla alınıyor arkadaşlar. Tabii ki birazcık bazılarımız için sıkıntı olabilir bu. Ben şahsen anahtarla alınanı tercih ederim. Evet. Şimdi de şöyle bir sezon avından bir bahsedelim. Muhtemelen bu sezon Emmy veriyorlardı arkadaşlar. O yüzden Emmy bende olduğu için bu 10. kademede şu an sadece anahtar veriliyor. Muhtemelen sizde eğer açık değilse Emmy size gösterilecektir burada anahtar yerine. Onun dışında şurada 20. kademede şu 30. kademedeki roket veriliyor. O roket, bu hoverboard da bende olduğu için şu an 20. kademede de yine anahtar veriliyor bana. Ama şu 30. kademede roketin bir özelliği veriliyor arkadaşlar. Hemen şu özelliği göstereyim size. Evet, şimdi şu özelliği bir açayım bir saniye şurada. Evet, özel güç veriliyor arkadaşlar. Süper hız yani. Bu da 30. kademeye ulaşınca size verilen bir ödül diyebiliriz. Evet. Şimdi karakterlerden Amy'yi de bir göstereyim size hemen. Şöyle. Amy de bu arkadaşlar. Bu bende olduğu için gerek duyulmamış oraya koyulmaya. O yüzden anahtar verilmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar kod verme vaktidir. Hemen ayarlara giriyoruz. Oradan kilit açma kodlarına basıyoruz. Evet. Evet. İlk kodumu giriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Cosmic Friday. Teması uzay olduğu için böyle bağlantılı bir kod tercih etmişler. Cosmic Friday. Evet. Hemen giriyorum ve basıyorum. Bakalım ne verecek bize. 3000 para, Evet, artı 3 anahtar. Çok iyi. Arkadaşlar bir dipnot ekleyelim hemen. Bu girdiğim ilk kodun süresi 48 saattir. Aman dikkat edin, bu ilk kodu 48 saat içerisinde girin. Aksi takdirde ödülünüzü alamayabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci kodumuza. Bu ikinci kod için herhangi bir süre belirtilmemiş arkadaşlar. O yüzden biraz daha rahat olabilirsiniz bence. Evet. 2 şöyle yazayım. Infinity. Avengers'ı hatırladık sanki, değil mi? Infinity ya. Allah'ım ver. Heh. Bir kontrol edeyim. Tamam. Evet. Şimdi basıyorum. 3000 para ve 3 anahtar. Çok iyi. Hemen hemen aynı şeyleri verdi. Aynı şeyleri. Evet. 1 puan takviyesi verdi bu bir de ekstra. Çok iyi. Oo, bir önde başlama. Oo, sen bizi öldürdün ya, helal be. Arkadaşlar bugün bir değişiklik olmuş bu kodlarda. Bakın. Puan takviyesiyle bir de önden başlama da verdi bu sefer. Yani gayet iyi. Yani gayet verimli bir kod günü oldu bence bugün de. Evet. Vallahi bugün bolkörlüğü tutmuş Subway Surf'ün. İki kod verdi bize yine. Ve bu iki kodda da bence gayet güzel ödüller de bizimle paylaşmış oldu. Evet. Tekrar edeyim arkadaşlar. İlk kodun 48 saati var. Dikkat edin. Evet. Bugün iki kod paylaşmış olduk. Aman siz de ödüllerinizi almayı unutmayın diyelim. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.